Dostlar, İtalya'da olacak bir seçim hakkında bir şey biliyor musunuz? Haberiniz var mı? Büyük ihtimalle yok. Peki olsa bile Twitter'da bunun propagandasını yapar mısınız? Atıyorum şuna oy verin falan diye. Böyle bir şey yok. Ancak Arap camiasına geldiğimiz zaman Türkiye'de yapılacak seçimler onlar için çok önemli. Hatta Erdoğan hakkında propaganda bile yapmaya başladılar. Çok da yakından takip ediyorlar. Soylu'nun açıklamalarına göre önümüzdeki seçimde oy kullanabilecek yüz yirmi altı bin Suriyeli var. Senin geleceğine yön verebilecek yüz yirmi altı bin Suriyeli. Ve daha fenası seçim Suriyeliler adına çok da demokratik bir düzeyde seyretmeyecek. Oyların hepsi AK Parti'ye gidecek. Ve on dört Mayıs'ta yapılması beklenen seçimler öncesi Türkiye'de yaşayan Suriyeli sığınmacılar için Twitter'da bir seçim kanalı açıldı. Arapça olarak Türkiye'deki seçim haberlerinin paylaşıldığı sayfada sabah saatleri itibariyle takipçi sayısı yirmi binin üzerinde. Buradan Türkiye'deki seçim hakkında Suriyeli kardeşlerimiz de bilgi alabilecek. Eğer gerçekten Suriyeliler adına da bu işler demokratik bir düzlemde gitse Suriyelilerin oy kullanmasına belki okey olabilirdim. Benim dilimi konuşan, burada yaşamış, ülkemize vergi veren, vatandaş olmuş ve geleceğimizle alakalı düşünen bir Suriyeli'ye neden gittiğim ki? Ama böyle bir durum var mı? Birazcık realist bir pencereden bakalım. AK Parti sığınmacıları göndermeyecek, verilen avantaları kesmeyecek, en büyük dayanakları olan dini de pazarlamaya devam edecek. AK Parti'nin aslında sığınmacıları bu kadar ülkeye rahat alırken bir diğer planı da seçimde. Bu kadar insan vatandaş oluyorsa mutlaka altında bir bit yeniği vardı. Yoksa bir ülkede bürokratik işler bu kadar kolay ilerleyebilir miydi? Bakın reklam kampanyası olmadan, üzerine para harcanmadan gelecek olan yüz yirmi beş bin kadar oy. Birazcık Twitter'da da dolaşayım dedim. Gördüğüm tweetler beni şaşırtmadı. Arapça olarak Türkiye'deki seçimle alakalı bir şeyler yazdığımda karşıma çıkan tweetler sürekli Erdoğan'ı destekler nitelikteydi. Hatta ve hatta gayrimenkulle alakalı öneriler falan veriyorlardı. Mesela Al-Hadrami diye bir arkadaş Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi hemen Türkiye'de gayrimenkul almanızı söylüyor. Çünkü neden? Fiyatlar artacakmış. Allah'ın izniyle Türk milleti güçlü ve dürüst olanı, yani Erdoğan'ı ve partisini seçecek kadar şuurludur. Bize şuur falan öğretiyorlar yani. Durun daha bitmedi, çok fazla var. Türkler halk olarak hak ettiklerini seçeceklerdir. İyi olmaları ve Erdoğan'a layık olmaları için dua ediyoruz. Olacağız paşam ya. Yıllardır diktatörler sizi yönetti ya. Bizi de o kuyuya çekmeye çalışıyorsunuz. İstemiyoruz be birader. Salın bizi. Türkiye'nin Erdoğan'a ihtiyacı var. Türkiye'nin şerefli halkı onu terk etmeyecektir. Hiç mesela konuyla alakası olmayan bir arkadaş böyle bir şey yazmış. Bu yıl yapılacak Türkiye seçimlerinde oyum Allah'ın izniyle Erdoğan olacak. Kim bizimle? Suriyeli olan, Türkiye'de yaşayan ve oy kullanacak bir insan. Yine mal mülkle alakalı bir sürü tweet var arkadaşlar. Diyorlar ki Erdoğan kaybederse malın ne olur bilemezsin. Çünkü Erdoğan onları koruyacak. Ya böyle bir durumun içindeyiz şu anda. Bu konu her ne kadar çok fazla es geçilse de ben değinmek istedim. Niçin hiç alakam olmayan insanlar benim ülkem hakkında karar veriyor ya da buradaki seçim onlar için bu kadar önem arz ediyor. Tabii seçimin yaklaşması piyasaları da etkileyecek. Çünkü seçimden sonra dolar ne olur bilinmiyor. Farkında mısınız bilmiyorum ama uzun bir süredir dolar on sekiz buçuk seviyesinde seyrediyor. Ne azalıyor ne artıyor falan. Enflasyon da aynı şekilde seyrediyor. Bir dönem hatırlarsınız her gün dolar konuşuyorduk. Böyle bir gün on beş oluyordu, bir gün on sekiz oluyordu falan. Etiketler sürekli değişiyordu. Bu haberleri görüyorduk. Anlık olarak iktidar nasıl bir ekonomi politikası izliyor bilmiyorum ama şöyle tahmin ediyorum. Bir yerden sıkıyorlar. Bir noktada patlayacak. İktidar değişince mi patlar bunu bilmiyorum ama öyle tahmin ediyorum. Şu anda Türkiye ekonomisi pamuk ipliğine bağlı. Daha da fenasını söyleyeyim. Depremin maliyeti daha bize çıkmadı. Ortalama bir şeyler söyleniyor. yüz milyon dolar, seksen milyon dolar falan. Fakat bu zararı biz daha ödemeye başlamadık halk olarak. Ve eğer gelirse yeni gelecek olan iktidar bunları da sırtlayacak. Peki sırtlayabilecek mi? Peki o sıktıkları doları, enflasyonu tutabilecekler mi? Sorun işte burada başlıyor. O yüzden insanlar şu anda Türkiye'de yatırım yapma konusunda kararsızlar. Aynı şey gayrimenkul için de geçerli. Yani seçimden sonra doların bir anda arttığını falan görebiliriz. Bunları ben bekliyorum. Çünkü bildiğiniz o balona iğne batıracağız. Neler olacağını ilerleyen vakitlerde göreceğiz. Bugün bunları aktarmak istedim. Yarın tekrar buradayız arkadaşlar. Hoşça kalın.